Jandarma Ay Yıldız Camii İmam Hatibi Ramazan Tezel bizlerle birlikte, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür. Efendim malumunuz Jandarma Ay Yıldız Camii'nde vazife yapmaktayım. Jandarma teşkilatımızdan değerli komutanlarımız, cemaatimiz, asker kardeşlerimiz bizleri izlemekte. Bu vesileyle onlara da selam ediyoruz. Başta jandarma teşkilatımız olmak üzere bu vatana, millete hizmet eden askerimiz, polisimiz, tüm güvenlik güçlerimize buradan selam ediyoruz. Mevlam yardımcıları olsun. Ve malumunuz Etimesgut tarihi bir müzedeyiz, tarih müzesindeyiz. Tarihimiz de şehitlerimizin kanlarıyla yazılıdır. Bir ilahiyle tüm şehitlerimizi anmış olalım inşallah.
Tabii ki efendim, buyurun.
<clears throat> Şehit tahtında Rabbe gülümser, ah binlerce canım olsaydı der. Şehit tahtında Rabbe gülümser, canın bedeli bir sofradan yer. Ümitsiz olmaz, ümitsiz olmaz, sevdasız olmaz, sevdasız olmaz. Dağları oyup zindan etseler, Allah nurunu söndüremezler. Dağları oyup zindan etseler, davamın önüne geçemezler. Yarasız olmaz, çilesiz olmaz, şehitsiz olmaz, şehitsiz olmaz. Şehit tahtında Rabbe gülümser, ah binlerce canım olsaydı der. Şehit tahtında Rabbe gülümser, canın bedeli bir sofradan yer. Ümitsiz olmaz, ümitsiz olmaz, sevdasız olmaz, sevdasız olmaz. Karanlık ölür, zulümat ölür, gözler önünde ve ölüm ölür. Anladım artık Uhud ve Bedir ve ümit, sevda, şehadet nedir? Soludum kabri mahşer anını, ümidi, şehidi ve sevdayı. Şehit tahtında Rabbe gülümser, ah binlerce canım olsaydı der. Şehit tahtında Rabbe gülümser, canın bedeli bir sofradan yer.
Ağzınıza yüreğinize sağlık. Bir kez daha Mehmetçiğimizin ayağına taş değmesin. Jandarmamıza sevgiler, selamlar. Tüm güvenlik güçlerimize Etimesgut'tan sevgiler, selamlar. Şehitlerimizi hep anıyoruz. Anmaya da devam edeceğiz.